Merhaba kıdemli dostum. Bu dizeleri bizimle paylaşmak için buradayım. Ben, ben olmayı unuttum. Seni benden götürünce. Kimse kalmadı bana benden geriye. Sönük bir sokak lambası, leke tutmuş pencerenin buğulu yansıması. Bir de sonbahar rüzgarları işte. İnsanın ne geleni oluyormuş ne de gideni. İçindeki duyguları ölünce. Yıllara rakam, günlere isim, anlamını yitiriyormuş oysa. İnsanın gidecek bir ömrü olmayınca. Oysa ben bilmezdim acıyı. Oysa bilmezdim insanın yaraları içine içine kanayıp duracağını. Çocuktum çünkü. Kırılan oyuncakları bilir, marketten aldıramadığım çikolatalar arkasından ağlardım. Bayramda aldığım harçlıklarla mutlu olurdum. Büyümemiştim daha. Büyümek kimin umrundaydı ki zaten? Ben tozun dumanın, ağzım yüzüm kirler içinde akşam ezanında iştahla evin yolunu tutmayı seviyordum. Sabahın erken saatinde uyanıp sevdiğim çizgi filmleri izlemeyi seviyordum. Ve bir gün geldi. Ben bile farkında olmadan aylar, yılları kovalarken kuş olmuş gitmiş çocukluğum. İnsanlar aynı kalmamış. Sen büyüdükçe onlar daha da kattarlaşmış. Anlayacağınız yaşanmaz bir hal almış. Tanımadan dostum, sevdiğim diye atılmışsın. Ama dostluk da bitmiş, sevdiğim demek de. Çıkar çatışmasının ortasına hoş geldin der gibi ardı ardına yemişsin yaralarını. Kaçmak mı? Nereye? Prangalar vurmuşlar geçmişteki temiz hayallere. Çok uzakta kalmışlar, çok. Tanıyacaksın insanları, tanıyacaksın. İçin söküle söküle. Yalnızlığın en dibinde bulacaksın kendini. Ne giden kazanacak, ne kalan. Herkes yarısını alacak bu aşkta. Ve en az seven, en çabuk unutan olacak. İşte bu yüzden birisi yıllarca kendine ve duygularına kızacak. Öfkeler kusacak kendine. Ama nafile. Çünkü temiz sevdi, temiz de kaldı sevgisinde. Kendini avutmak için seçtiği yollarda bile onu çizecek yoluna. Geçer mi peki? Belki geçer. Ama büyüyünce hiçbir şeyin geçmediğini, hatta daha fazlasının senin omuzlarına bindiğini anlayarak.
Uzundur bu sohbetler. Her yüzyılda bir milyonlarca insan yazar, çizer de kimse de sevmedim ben diyemez. Nice şairlere konu oldu bu yaralar, bu gidişler. Ne olurdu ki kimse kimseyi en korkulu gecelere asmadan, soğuk kış günlerinde yalnız bırakmasaydı. Ah be çocuk, nereden içimize aldık, bizden başka bir bedeni içimize. Şimdi sıkı sıkı sarıl kendine ve seni sen olduğun için seven etrafındakilere. Zamanımız az, geldik, geçiyoruz. Güzel dünler, mutlu yarınlar biriktir kendine. Ve hep güzel gül, güzel bak etrafına. Ömür ağırtmaya gelmiyor. Çok ağır oluyor bilmediğin savaşlarda yenilgiler. Ömrün hep güzelliklerle dolsun. Esenle kal, kıdemli dostum.